Filistin halkı yalnız değildir.
İskenderun İnsan Hakları Derneği yönetimi İsrail'in Filistin toprakları üzerinde gerçekleştirdiği zulme tepki göstererek dünyayı Filistin devletine yardım etmeye çağırdı.
Yönelik saldırıların arttığı bir kriz dönemi yaşıyoruz. İnsanların insan olmasından kaynaklı haklar yok sayılıyor.
Ulu Cami Caddesi üzerinde bulunan Güvercinli Park'ta gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan Başkan Coşkun Selçuk, İsrail devletinin Filistin topraklarında gerçekleştirdiği katliamların hemen durdurulmasını istedi.
Kriz durumda ve insanlık devletlerin halklara yaşattığı bu duruma çeşitli manipülasyonların etkisinde kalarak seyirci durumundadır. Dünyada insan hakları, eşitlik, özgürlük mücadelesi veren insanların direnişi ne yazık ki bu gidişin önüne geçmeye yetmiyor. Bu krizin bir görünümü de İsrail devletinin Filistin topraklarına ve halkına yönelik uyguladığı sistematik şiddet ve saldırılardır. Filistinliler binlerce yıldır yaşadıkları topraklardan zorla çıkarılıp yerlerine evrensel insan hakları değerlerine ve uluslararası hukuka aykırı bir şekilde İsrailliler yerleştiriliyor. Bunun en son örneği yakın zamanda Doğu Kudüs'teki Şeyh Cerrah Mahallesi'nin Filistinli sakinlerinin tahliyesi kararı olmuştur. Filistinlilere yönelik sürdürülen bu taciz ve saldırı dalgası Doğu Kudüs'ün İsrail tarafından işgalinin yıl dönümünde polisin Mescid-i Aksa'da nöbet tutan Filistinlilere göz yaşartıcı kimyasallar, plastik mermi ve ses bombası kullanarak yaptığı müdahaleyle yeni bir boyut kazandı.